Soruda B çarpı A fark B kartezyen çarpım kümesinin eleman sayısı on beşmiş arkadaşlar. B kümesine on beş verelim. A fark B'ye bir verelim. A fark B burasıdır. Buraya bir verirsek B'nin on beş olması lazım. A'yı çok fazla elde etmek için de bu on beşi buraya on dördünü buraya birini verirsek arkadaşlar, bakın istenen şartlar sağlanıyor. Bu durumda A kümesinin elemanı en fazla on beş çıkıyor. E şıkkı. İkinci soruda A birleşim B'nin değil arkadaşlar. Bu kümenin dışındaki kısım evrensel kümesinin içinde kalacak. Burası beş. A'nın değili A'yı kapattığımız zaman on üç olacak. O zaman beşi vardı. Buraya ne kaldı? sekiz kaldı. Bize sorulan De Morgan'dan B'nin değilinin değili kesişim A'nın değili. Bu da arkadaşlar B kesişim A'nın değili demek. Bu da B fark A kümesine karşılık gelir. B fark A'yı da biz ne bulmuştuk? sekiz bulmuştuk. Cevap C şıkkı. Üçüncü soruda A B'nin alt kümesiymiş. O yüzden birinci öncül doğrudur arkadaşlar. İkincisi yanlıştır. A B'nin alt kümesi ise A fark B boş küme olmak zorunda. Üçüncü öncülde A birleşim B arkadaşlar B'yi verir. Bu da yanlış. Dördüncü öncülde B fark A boş küme ise aynı kümeler olmaları lazım. Ama alt kümeymiş. O yüzden bu da yanlış. Beşinci öncül arkadaşlar fark kümesinin dengidir bu. Doğru. Altıncı öncülde bu A fark B demektir arkadaşlar. B kümesi denmiş. Bu da yanlış. Kaç tane doğrumuz var? İki tane Bursa. Dördüncü soruda bu ifadeleri üç ile beşin ortak katı on beşe eşitlersem arkadaşlar en az kesin kümesi ne olur? beş kere üç on beş olmalı. O zaman burası üç olacak. B fark A kümesi üç kere beş on beşten beş olmalı. Yani burası beş olmalı. A fark B kümesi de on beşe eşit çıktı. on beş olacak. Birleşim kümesi en az ne olur arkadaşlar bunları toplarsak? yirmi üç çıkar, D şıkkı. Beşinci soruda A kümesinin üç elemanlı alt kümeleri yazılıyor. Bu kümelerin elemanları toplanıp oluşan sayılarla B kümesi oluşturuluyor. üç elemanlı kümeler bu şekilde yazıldığı zaman en küçük toplam eksi altı gelir. Sonra burası eksi beş gelir. Arada sıfır vardır. Bu şekliyle bakın burası beş gelir. Burası da altı gelir. Bu elemanlarla oluşturulan eksi altı, eksi beş, eksi dört nokta nokta altıya kadar kümenin eleman sayısı terim sayısından son terim eksi, eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birden on üç tane elemanı bulunur. C şıkkı. Altıncı soruda sınıftaki İngilizce bilenlerin sayısı her iki dili bilenlerin dokuz katıymış. Her iki dili bilen burasıdır. Buraya x dersek İngilizce dokuz x olacak. O zaman buraya sekiz x kalır.
Almanca bilenlerin üç katıymış. O zaman Almanca üç x olur. Buraya ne kalır? iki x kalır. İngilizce veya Almanca bilen bu birleşim demek. Yani hepsinin toplamı, toplayalım. sekiz x artı x artı iki x eşittir kırk dört olacak. Yani on bir x eşittir kırk dört. X buradan dört bulunur. Sadece Almanca bilenler arkadaşlar iki x'tir. iki x soruluyor bizden. iki çarpı dörtten cevap sekiz bulunur. Bursa.